İşte. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi asım videoları çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Lütfen like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hadi başlayalım.
Kaçan iki kişi merdivenden düşerek yaralandı.
Evet arkadaşlar, çok güzel kıvamı var.
Olayın adresi İstanbul Ataşehir. Gece saatlerinde bir grup yasak
Çok güzel rahatlatıyor arkadaşlar ya.
korona partisindeydi. İhbar üzerine harekete geçen
Çok güzel. Bunlardan benim de olacak. Her gün patlatacağım yatmadan önce arkadaşlar.
kapıyı kırarak içeri giren ekipler 10 kişiyi saklandıkları yerlerde yakaladı.
Çok güzel bir şeyler.
Bu esnada kaçmaya çalışan İsmail G ile
Evet arkadaşlar, 8 abone 10 abone yaparsanız en iyi konuşan kediler videosu çekeceğiz. Of arkadaşlar, ne güzel.
yerine gelen ambulanslarla hastaneye
Evet, slime'ların vazgeçilemez şeyi tıraş köpüğü arkadaşlar.
Denetimde sosyal mesafe kuralına uymayan ve maske takmayan 12 kişiye 536 lira para cezası kesildi.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bu arada bisküvi, boncuk diyorduk ama bisküvi artık adı arkadaşlar.
Açık olan
Onu bırakacağız. Kış olduğu için arkadaşlar yine eve taşınacağız.
bir
Köpek alırız belki. Size de tanıştırırız köpeği arkadaşlar. Ay çok güzel.
Peki yol almaya devam eden ve bulaş gücü de artan koronavirüse karşı
<laughs> Çok güzel arkadaşlar. Portakal gibi aynı.
virüsten koruyan şeyler yapmak mümkün müdür? İşte bu soruların yanıtını A Haber muhabiri Hande Bayraktar ve konuğundan alacağız.
Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok üzülüyorum abone olmadığınız için.
Koronavirüsten korunmak için çeşit çeşit tarifler verildi şimdiye kadar ama
Çok güzel arkadaşlar. Üzüm resmen.
varsa ondan bazı türlerin tarifi ama hangi besinlerin kullanılması gerektiğini alacağız. Efendim yayınımıza öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler. İlk olarak bize verebileceğiniz en kolay ve en etkili çözüm
Çok güzel arkadaşlar.
Koronavirüsten korunmak için en etkili şey insanların bağışıklık sistemini doğru beslemesidir. Yani en önce beslenmeye
Arkadaşlar pes pembe çok güzel. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Sağlıklı zararlı yiyecekler son derece önemli. Yani tabii ki sitokeratinin yani bitkilerle tedaviyle koronavirüs üzerinde son derece zayıf etkileri var.
Ama yardım.
Önümüzdeki etkili bitkiler cetveli bunlar bitkiler ve bağışıklık sistemini güçlendiren bitkiler.
Evet arkadaşlar, çok güzel slime'lar.
Zerdeçal, sarımsak, zencefil, kekik, biberiye, yeşil çay, ıhlamur ve adaçayı.
Of arkadaşlar, kocaman slime çok güzel.
Bunlar bitkiler bunlar bizim ülkemizde kolayca bulunabilen, kolayca erişilebilen ürünlerden bitkiler. Dolayısıyla bu bitkilerden faydalanmak mantıklı. Vatandaşların zerdeçal gibi sıvı
Çok güzel arkadaşlar, havası iniyor balon gibi. Of arkadaşlar, çok güzel.
Karanfil güçlü bir antimikrobialdir ve güçlü antioksidan etkileri vardır.
Evet arkadaşlar, çok güzel slime videomuz. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar hep yapmak istediğim şey çok güzel. Sese bak. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada Berkay da kediyle oynuyor arkadaşlar. Berkay video çekemiyor. Kanalı video çekmeyi bıraktı arkadaşlar. Kanalı bozulduğu için. O yüzden video çekmiyor ama ara sıra benimle çekebilir. Çok güzel arkadaşlar. Kar topu gibi aynı bembeyaz. Evet arkadaşlar.
Peki ya
Reklam girdi.
Otri Natura'yla her gün temiz.
Reklam bitti arkadaşlar. Evet.
Adaçayı
Evet arkadaşlar, çok güzel.
biraz
Evet arkadaşlar, çok güzel video oldu. Umarım beğenirsiniz cidden.
Bir tatlı kaşığı adaçayı koydum. Sonra yine bir tatlı kaşığı kadar da adaçayı koydum.
Çok güzel arkadaşlar.
Bunlar kaçıncı yağ içeren bitkiler? Üçüncü yağ içeren
Evet arkadaşlar, cidden çok güzel bir slime.
Bunlarla bir demleme var. Demleme suyu var. Kaynatılmış ılık suya koyduk. Yani yaklaşık olarak 90 derece kullanacağız.
Evet arkadaşlar, ay çok güzel slime arkadaşlar. Ne kadar güzel.
Ve üçüncü yağ ekledik. Üçüncü yağ içeren bitkileri
Evet arkadaşlar, yanımda şu an bisküvi geldi. Çok güzel slime arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şu an yanında Berkay videoyu izliyor arkadaşlar.
Tabii ki atabilirsin. Sen istersen
Aynı kinetik kum gibi.
limon suyun içindeki C vitamininden faydalanmak.
Arkadaşlar daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen 5 like atın. Çok güzel arkadaşlar.
Hazırlık gereken su içine kadar adaçayı aktarıyoruz. Ve her şeyi
Evet arkadaşlar, öyle güzel çatırdıyor ki.
Kaşıyarak tüketmek.
Evet arkadaşlar, çok güzel video.
Korumaması gerekir ve şunu da unutmamak gerekir. Kokoreçi bir bilim.
Ay. <laughs> Arkadaşlar şu an Berkay benimle oynuyor, kusura bakmayın.
Bunlarda 300 bin bitki yağ sonrasında Ülkemiz şu şekilde kullanmıyoruz.
Evet arkadaşlar. Slime çok güzel. Boncuklu boncuklu arkadaşlar. Strafor köpekli. Aynı çilek gösteriyor zaten arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel slime videolarımız var. Eğer arkadaşlar 5 like atarsanız konuşan kediler çekeceğim. Beğeniyorsunuzdur umarım arkadaşlar onları.
Defalarca gargara yapabilirsiniz bununla. Yapın gargara dediğimiz zaman kimyasal gargaralardan uzak durmak gerekir.
非常乖。
Evet arkadaşlar.
Gargaraları ağızlara
Konuşan kedilerden sonra 10 like gelirse Berkay kışkırtma videosu yapacağım arkadaşlar.
Gargara yapacağız.
10 like atarsanız
Dalgalardan bir tanesi.
çok güzel arkadaşlar.
Gargara.
Ay arkadaşlar karışık karışık çok güzel.
Yani bu şişe kullandığımız bitkilerde de kullanabiliyoruz.
Hiç karışmıyorum sanki arkadaşlar.
Değerli bilgilerle çok teşekkürler. Gözlerimi tekrar size bırakıyorum.
Çok güzel arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum. Koronavirüs döneminde özellikle hijyenik
Çok güzel slime'lar.
sağlığımız oluyor. Ancak karton tabakları
Çok konuştum arkadaşlar. Özür dilerim. Benim huyumda var. <clears throat> Bu arkadaşlar sokağa çıkma yasağı geldi. Biliyorsunuzdur haberlerde umarım.
Ben şimdi kaçayım.
Çok güzel oldu. Çok güzel arkadaşlar. <clears throat> Çok güzel arkadaşlar.
Karaciğerde bir karaciğer ortaya çıkıyor. Bunlar genel olarak testine
Bırak bırak.
Çok güzel arkadaşlar. Buz gibi.
Ama telefonu açtı.
Kristal.
Bu kanserojen maddelerde aldığımız besinlere ve yiyeceklere geçiyor ve maalesef
Çok güzel arkadaşlar ya.
Peki bu durumda ne
plastik içeren ürünleri tüketmemiz. Ve bu plastik içeren
Çok güzel slime arkadaşlar.
tabakları, tabaklar, yiyecek içecek içeceğimiz
Ya ama
salgınıyla birlikte
Evet arkadaşlar, izliyoruz şu anda.
Yüksek
Evet arkadaşlar. Şu an videomuzu izliyoruz. Çok güzel arkadaşlar, krema şeklinde.
Hayatımızda birçok şey var. Sağlık, iş ve sosyal hayatımızda alışılmışın çok dışındaki düzeni de
Arkadaşlar şu an Bisküvi ile Berkay öyle bir dövüşüyor ki.
milyonlarca kişi evden çalışmaya,
Arkadaşlar.
Benim üzerime neden atlıyorsun?
Neyse videomuza. Ay arkadaşlar çok güzel, aynı kivi gibi yeşil olsaydı.
Araştırmalara göre evden çalışma psikolojisini olumlu
<clears throat> Çok güzel video.
etkilemişini yükseltiyor. Peki bu durumda
Çok güzel arkadaşlar. Sakız gibi aynı. Çilekli sakız.
İşte uzmanlara göre sağlıklı
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize hoşçakalın.